Allah'ım ya, ya! Gel! Gelsin! Kanun senin ayağına gelmez, sen gel! Ay bana ha! Sen kim oluyorsun da bana ha? Kim, kim? Kanunun bu semtteki gece temsilcisi! Şimdi sana da! Kanunun ada. Ee, bırak bitirim! Belasını başkasından bulsun! Çek git evine hadi! Kocana, çocuklarına acı! Götürürüm karakola ha! Komiser şakası yoktur! Bana bak, bekçi bozuntusu! Bize bu yollar sökmez! Kendine gel! Beni sen değil, Allah'ın gelse götüremez burada. Seni ben de mi götüremem, bitirim? Bana bak zilli! Elimin tersiyle bir patlatırsam! Neriman abla! Onu acımıyorsan bize aç! Bu seferlik bağışla! Aman aşağılık! İki paralık ettin lan namusumu! Şerefsiz lan! seni lan! Bitirim! Sakin ol! Elinde kana bulama. Sen şimdi efendi efendi evine gidiyor musun yoksa? Sana eyvallah var abla. Öyleyse çek git evine bir daha da karşıma çıkma. Yürü. <laughs> <laughs> Senin gibi kan istemiyorum, bocanacağım işte! Yürü lan sen! Vur bunu canım, akıl gözüne! Çekil lan! Yürü lan içeri! Gir kapıdan içeri, elini namuruyla karı işine karışma dedim! Beni kırın! Vur artıcı mı vuralım vuralım lan senin vur artıcı mı lan? Kaç kapıya! Ferakşem ayda şey, zıkkımın pekini içi! <laughs> Редактор Utanmaz arlanmaz! Yetişin komşular! Evli barklı çoluk çocuk sahibi karımla sevişiyor! Yetişin! Çık dışarı! Oğluna sahip çık oğluna! Kaç vakittir gözetliyorum! Karımı baştan çıkartıyor! İçeri! Hadi hadi! Benim oğlum kimsenin karısını baştan çıkarmaz! Gün örer, nakış işler! Kulaşık yıkar, tahta siler! İşte! Bütün mahalleli şahit! İşte oğlunun namusu işte! Bak, karım neler yazmış oğluna! Mahalleli, dinleyin! Canım ciğerim yaz. Her şeyimsin! Senin için deli oluyor. Kocamı sevmiyorum! Onu boşar, seni alırım, seninle mesut olurum! Daha okuyayım mı? Bu mektubu karın yazmış! Ama oğlum peki demiş mi? Oğlun kuyruk sallamasa? Bana bak! Oğluma çamur atma, ağzını yırtarım seni! Nah yırtarsın! Kafanı kırarım. Kalkın. Durun, durun. Ayağını şimdi. Tut. Yapma sen yap. Durun. Bırak, gel buraya. Gel buraya. Durun diyorum. Ayım benim. Kıkayım benim. Kıkayım. Ne oluyor burada? Tutmasan da dur yine. Durun diyorum. Durun Ayın. diyorum Arıyorum Arıyorum size. O, oğlu karıma asılıyor. Delil var. Yalan. Oğlum mazur. Asıl o karısına sahip çıksın. Bırakın onları. Hadi şimdi paylaşın kozunuzu. Tabii ya, paylaşın şimdi kozunuzu aranızda. Ya, kolay değilmiş değil mi? Dağılın bakayım şimdi.